Hepinize merhaba arkadaşlar. Merak ettik kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber sevgililer günü nedir? Sevgililer gününün kökeni nereden geliyor? Tarihi ne? Bunu öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hazırsanız videoya başlayalım. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Sevgililer Günü 14 Şubat birçok ülkede kutlanan ve ülkemizde de kutlanan özel bir gündür. Bugünün kökeni ise Roma Katolik Kilisesi'nin inanışına dayanan Valentine ismindeki bir din adamının adına ilan edilen bir bayram günü olarak ortaya çıkmıştır. Bu sebeple bazı toplumlar arasında Valentine's Day olarak bilinir. Valentine kelimesi ise Batı medeniyetlerinde hoşlanılan kişi veya sevgili anlamına gelir. Günümüzde bazı toplumlarda sevgililerin birbirine hediyeler aldığı, kartlar gönderdiği özel bir gün olarak devam etmektedir. Tahminlere göre 14 Şubat günü tüm dünyada 1 milyar civarında kart gönderilmektedir. Bunun yanı sıra hediye alımlarından kaynaklı piyasada satışlar artmaktadır. Sevgililer Günü'nün tarihçesi. Şubat ayı bereket festivalleri, antik çağ dönemi. Şubat ayı ortasının aşk ile ilişkisi antik çağlara dayanmaktadır. Antik Yunan takvimlerinde Ocak ayı ortası ile Şubat ayı ortasının arasında kalan zaman Gamelon ayı olarak adlandırılmıştır ve Zeus ile Hera'nın kutsal evliliğine adanmıştır. Antik Roma'da 15 Şubat bereket tanrısı Lupercus'un onuruna Lupercalia günü olarak kutlanmaktaydı. Bugün de Lupercus'un din adamları tanrıya keçi kurban ederlerdi. Daha sonra kafalarının üstüne koydukları bir parça keçi derisiyle Lupercus'u simgeleyerek Roma sokaklarında koşturup karşılaştıkları herkese dokunurlardı. Genç kızlar gönüllü olarak ileri atılır ve bereket tanrısının dokunuşundan paylarını almaya çabalardı. İnanışa göre bu dokunuş sayesinde doğurganlıkları kolaylaşacaktı. Lupercalia bayramının arifesi olan 14 Şubat'ta genç erkeklerin genç kızların isimleri yazılı olarak kura çekerek bayram boyunca çift olma alışkanlığı vardı. 469 yılında Papa bu gayri Hristiyan bayramını yasaklayarak sadece kura çekilişine izin verdi. Ancak artık kurallarda kızların değil azizlerin isimlerini yazılmıştı. Romantik aşk ile Valentine arasındaki bağlantı ilk olarak 14. yüzyıla ait kaynaklarda görülmektedir. 1381 tarihli Parliament of Fowls adlı kitaba göre Fransa'da ve İngiltere'de 14 Şubat geleneksel olarak kuşların çiftleşme günü olarak bilinmekteydi. Günün bu özelliğinden dolayı sevgililer birbirlerine güzel sözler yazar, notlar verirlerdi. Ve bu notlarda birbirlerine Valentine diye hitap etmekteydiler. Hristiyan olduğu için öldürülmüş din adamı Valentine ile romantik aşk arasındaki ilişkiyi anlatan efsanelerin 14. yüzyılda ortaya çıktığı düşünülmektedir. Bu efsanelerde geçen başlıcaları şöyledir. Valentine öldürüleceği günden bir gün önce gardiyanın kız kardeşine Valentine'den imzalı bir aşk notu vermişti. Romalı askerlerin evlenmesinin yasak olduğu dönemlerde gizlice evlenmelerine yardım etmişti. Günümüzde Sevgililer Günü ise 14 Şubat 1800 yıllarda Amerikalı Esther Howland'ın ilk Sevgililer Günü kartını yollamasından bu yana çok sayıda insanın kutladığı toplumsal bir olay olmuştur. Bunun doğal sonucu olarak olayın ticari yönü çok fazla önem kazanmış, Sevgililer Günü tüm dünyada ticaretin canlandığı bir dönem haline gelmiştir. Sevgililer Günü'ndeki en yaygın uygulama eşe ya da sevgiliye verilen karttır. Bu kartlara sevgi mesajları, aşk şiirleri ve benzeri şeyler yazılır. Özellikle Batı medeniyetlerinde sevgilisi olmayanlar hoşlandıkları kişilere kart gönderir. Alıcı kişi içinde genellikle sevgili olur musun yazan bu imzasız kartın kimden geldiğini bulmaya çalışır. Sevgililer gününde hemen herkes sevgililerine veya eşlerine bugünün ruhu ile bütünleşen, karşı tarafı sevgilerini anlatan hikayeler verir. Bu hediyelerin başında çiçekler ve çikolatalar gelir. Sevgililer günü çiftler genellikle baş başa geçirirler. Baş başa gidilen romantik bir yemek ya da evde hazırlanan romantik bir sofra en yaygın kutlamalardandır. Bunların yanı sıra sevgililer günü çok sayıda evlenme teklifinin de gerçekleştiği bir gündür. Dünyada sevgililer günü kutlamayan ülkeler ise Suudi Arabistan'da resmi olarak sevgililer günü kutlamasında kullanılan ürünlerin satışı yasaktır. Özbekistan, Türkmenistan, Malezya, Endonezya, İran ve Pakistan Sevgililer Günü'nü kutlamayan ülkelerdir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.